Ünlü şarkıcı Hadise'den iki kötü haber birden geldi. Ünlü şarkıcı Hadise kendisine koruma tuttu. İstinye'de oturduğu siteye sızmaya çalışan takıntılı hayranından çok korkan Hadise, kendisine eşlik edecek üç koruma tuttu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hadise'den bir dizi önlem, İstinye'de oturduğu sitenin önüne gelerek kendisini rahatsız ettiğini öne sürdüğü Tarık beş yüzüncü hakkında uzaklaştırma kararı aldıran Hadise, harekete geçti. Sanatçı ilk iş olarak kendisine her yerde eşlik edecek üç koruma tuttu. O Ses Türkiye Rap yarışmasının çekimlerine korumalarıyla giden popçu, yaşadığı siteden de güvenlik görevlisinin artırılması konusunda talepte bulundu. İkinci kötü haber ise ünlü şarkıcı Hadise'ye mahkemeden ret kararı verildi. Hadise, geçen ay İstanbul Aile Mahkemesi'ne başvurarak Beyaz T V'de yayınlanan Söylemezsem Olmaz programının sunucusu Bircan Bali hakkında tedbir talebinde bulunmuştu. Ancak Hadise'nin, Bali'nin kendisi için, Eurovision'da Hadise'nin dördüncü olduğu gün, özel günüydü, yani muayyen günüydü, şeklindeki sözleri yüzünden istediği tedbir talebi reddedilmişti. Hadise, mahkemenin aleyhine verdiği red kararına itiraz etti. Bircan Bali'nin bulduğu her fırsatta genel ahlaka aykırı şekilde psikolojik şiddet içeren beyanlarda bulunduğunu itiraz dilekçesinde belirten Hadise'nin avukatı, Gülben Ergen'in geçtiğimiz yıllarda Seren Serengil'e karşı mahkemeden aldırdığı üç gün tazyik hapsi kararını örnek gösterdi. Ancak mahkeme, verilen kararın yasaya uygun olduğu gerekçesiyle Hadise'nin itirazını reddetti. Videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.